Kahramanmaraş'ta 6 Şubat tarihinde meydana gelen iki yıkıcı depremin ardından Malatya'da yüzlerce bina yıkılırken binlerce binada ağır hasar aldı. Kent genelinde enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken deprem esnasında yıkılan binaların altında ve çevresinde bulunan araçlar kullanılamaz hale geldi. Hurdaya dönen onlarca araç emniyet ekipleri tarafından ücretsiz bir şekilde çekici yardımıyla taşınarak belirlenen bir parka götürülüyor. Polisler tarafından hırsızlık ve farklı olaylar yaşanmaması için nöbet tutulan alanda havadan görüntülenen araçların adeta kağıt gibi ezildiği görülürken bir aracınsa top şeklini alması dikkat çekti. İl dışından geldiği Malatya'da depreme yakalanan ve parka çekilen aracını almaya gelen Yüksel Ünal, söylenecek pek bir şey yok. Allah devletimize zeval vermesin. Araçlarımız vardı, onları almışlar, bir parka getirmişler. Yardımcı olmuşlar, biz de almaya geldik. Eşyalarımız ve aracımız vardı ve geri kalan ne varsa bulabilirsek onları almaya geldik dedi.